JİTEM karanlığından hesap sorulsun diyoruz. Diyarbakır Sur ilçesindeki tarihi İçkale'de bulunan ve geçmişte Jandarma Merkez Komutanlığı, 7. Kolordu Komutanlığı, Bilahare Cezaevi, Adliye ve en son olarak da JİTEM karargahı olarak kullanılan alanda sürdürülen kazı çalışmalarında insana ait 28 kafatasına ulaşılmıştır. Fırat'ın doğusu Cumhuriyet'le beraber katliamlardan, yargısız infazlardan kurtulmadı. Batıdaki kazılardan çıkan lavların, bombaların özellikle bölgemizde nasıl bir vahşete yol açtığını şimdilerde çıkan kafataslardan görüyoruz ve anlıyoruz. Değerli basın mensupları, Türkiye'de 17 bini aşkın insanın masum bir şekilde ve çoğu mahkemelerde beraat ettiği halde adliye kapılarında bekleyen beyaz toroslara bindirilip faili meçhul cinayetlere kurban gittiği bilinmektedir. Bunlardan bir kısmının asit kuyularına atıldığı, bazılarının toplu mezarlara gömüldüğü itirafçıların itiraflarından anlıyoruz. Bugüne kadar 12 bin toplu mezar kazısı yapıldı. Bu kazılarda toplam 162 kişinin cesedi çıkarıldı ve teşhis edildi. Türkiye'de halen hakkında başvuru yapılan ve kazılması istenen 255 toplu mezar gerçeği var. Bu mezarlarda ise 3274 kişinin olduğu ifade ediliyor. İşgalada bulunan 28 kişiye ait kafatası ve kemiklerin adli tıpa gönderildiği açıklandı. Birçok olay bu kurumun bürokratik işleyişinde kaybolabilmektedir. Bir iki haftalık sürede kemikler üzerinde kimlere ait olduğu, ölümlerin nasıl gerçekleştiği ve hangi dönemden kaldığına dair raporları hazırlayabilecek bir donanıma sahipken, haftalar geçmesine rağmen maalesef ortada henüz bir raporun olmaması kaygı vericidir.
Yani bir yıl 5 gün önce, yani 370 gün önce tam burada, bu mekanda Doğu Batı Kardeşlik Platformu'nun 3 gün süren Diyarbakır buluşması vardı.
Üçüncü gününde deklarasyonumuzu JİTEM karargahında yayınlayacağımızı ifade etmiştik. Ve şu anda kazı çalışmaların bulunduğu yere yakın bir yerde basın açıklaması yapmak istediğimizi ifade etmiştik. Ancak o gün çeşitli gerekçelerle bizi orada değil de aynen burada açıklama yapma durumunda bırakmışlardı. Aradan 370 gün, 370 gün geçti. Ve bugün 1990'lı yıllarda bu karargahta hizmet tırnak içinde veren, yeryüzünün en iğrenç işkenceleriyle hizmet veren, yeryüzünün çok nadir tanıklık ettiği alçaklıkta cinayetler işleyen bu karargahta yapılan kazılarda 1990'lı yıllara ait olduğu kuvvetle muhtemel olan insanlara ait kafatasları ve kemikler bulundu. Bunların adli tıptaki sonucu neticesi hangi dönemlere ait olduğu ortaya çıkacaktır. Ama aradan 370 gün geçti. Diğer yıllardaki 365 günleri de saymıyoruz. 370 gün gecikmenin ne demek olduğunu sizlerin ve kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Yaramız çok derin. Edirne'deki vatandaşımızın yarası derin. Hakkari'deki vatandaşımızın yarası derin. Samsun'daki vatandaşımızın yarası derin. Adana'daki, Niğde'deki vatandaşımızın yarası derin. Diyarbakır'daki vatandaşımızın da yarası derin. Çok derin. JİTEM'in açmış olduğu bu yaralar bundan sonra hiçbir yara açılmasa bile hepimize yetecek derinlikte ve ağırlıkta yaralardır. Bu mübarek cuma günü, bu mübarek mendil kandilini idrak ettiğimiz gecenin günü, alemlerin Rabbi bir daha bu iki topluma ve hiçbir topluma böylesi acılar yaşatmasın.